Dudağın üstünde, daha doğrusu rujun üstünde de bu şekilde görünüyor. Dudağın üstünde ne demek bilmiyorum. Ruj üstüne sürdüğünüz zaman da böyle bir görüntü alıyorsunuz. Konuşacağız. Makyajımızı bitirdik. Bir tıkçık da göstermiş olmamız lazım. O zaman ürünlerin üstünden bir minicik geçmeye hazırız bence. Önce fırçalarla başlayacağım. Sadece 3 tanesini elime aldım. Çünkü diğerleri patır patır elimden çok küçük oldukları için dökülüyorlar. O yüzden temsilen bunlarla idare edeceğiz şimdi. Fırçalarla ilgili söylemek isteyeceğim ne olabilir biliyor musunuz? Evet, çok güzeller, çok küçükler, çantaya atçıklar. En küçük çantaya sığabilecek kadar küçükler, ürünleri güzel dağıttılar. Hiçbir problem, hiçbir sorun yok o konuyla alakalı ama çok batıyorlar. Yani çok kullanışlı olabilecekken bu batma yüzünden benim maalesef sevemediğim bir ürün oldular. Bu kadar söylüyorum. Acıtıyorlar. Acıtan bir şey istemiyorum ben.